Barbie, Barbie lezzetli çilekli burger denemek ister misin? Aa, evdeki bebekleri tamamen unutmuşum. Onları da beslemem gerekiyor. İşte böyle alın. Akşam saç tarama zamanı. Yatağa gitme zamanı Kate. Tamam anneciğim. İyi geceler çocuklar. Herkesin yatma vakti geldi. Işıkları kapatıyorum. Pekala, havalı challenge'ımızın zamanı geldi. Bakın Monica'nın çatalı ne kadar küçük. Süper küçük resmen. Gülebildiğiniz kadar gülün. Onunla da çok iyi başa çıkabilirim. Hmm, makaroni gerçekten çok lezzetli. Ama maalesef çok az. Ve bu çatala artık ihtiyacım yok. Görünüşe göre Monica havasında değil. Sanırım ben de devam edeceğim. Neden bu çatal bıçağa ihtiyacım var ki? Onlar olmadan da gayet iyi idare edebilirim. Hmm, ne kadar lezzetli. Aa, hayır, tişörtüme bir parça peynir düştü. Ay, ne iğrenç. Derisi çok fena kirlendi. Hiçbir şey olmamış gibi davranacağım. Benim sıram. Burgerim çok büyük. Hmm, bu çatalla yemek o kadar da kolay değil. Onsuz deneyeceğim. Hangi taraftan başlasam? Anlamıyorum. Sanırım Quentin'in yardıma ihtiyacı var. Vay canına, ne kadar zekice düşündüler. Hazır. Evet, teşekkürler kızlar. Of, bu kolay değildi. Süper lezzetli bir burger yeme zamanı. Önce ilk parçayı alacağım. Hmm, tadı inanılmaz resmen. Hmm, kendisini ne sanıyor? Aslında tüm işi biz yaptık. Bize hamburgeri ver. Ee, ne yapıyorsunuz? O benim burgerim. Hayır, çok acıtıyor aptal çatal. Bir sürü yıldız görüyorum. Sen beceriksizsin Quentin. Bunu hak ettin Quentin. Çak bakalım kızım. Pekala, yeni challenge turu. Neden bu kadar az havalı huba bubam var? Hmm, fena değil ama daha fazlası olabilirdi. Vay canına, bu sadece gerçekten bir sürü huba buba. Nasıl şanslı ya? Bugün kesinlikle benim günüm değil. Koca huba bubalı kavanozumu yemeye başlamak için sabırsızlanıyorum. Bunları nasıl yiyeceğim ki? Bir fikrim var. Üzgünüm Monica ama hepsi bunu yemek için. Huba bubayı alıp doğrudan ağzına gönderiyoruz. Harika. Ne kadar lezzetli. Ve havalı baloncuklar yapabilirim. Her şeyi yemek istiyorum. Son tanesine kadar.
Evet, o çok doyumsuz. Hey Monica, bak ne yaptım. Sakın düşünme bile Quentin. Sen çok sıkıcısın Monica. Ben de gerçek bir prenses gibi yiyeceğim çatalla. Neredeyse spagetti gibi. Hmm. Ellerimle kendime biraz yardım edeceğim. İşte böyle harika. Ay bana yardım edin. Sanırım çatal boğazıma sıkışmış. Ay, Monica'nın ağzından uzun bir pembe şey çıkıyor. Size yardım etmeme izin verin çocuklar. Ups, sanırım abarttım. Sonunda hoba bubama başlayacağım. Siz nasılsınız çocuklar? Sormasan iyi olur. Neyse, hepsini bir kere de yemek istiyorum. İnanılmaz leziz. Hepsini gerçekten yiyebilecek mi? Hazır. İnanılmaz derecede lezzetliydi. Hoba bubaya bayılırım. Ve şimdi bakın. Vay canına, ne büyük bir balon. Çabuk saklanmalıyız. Aynen. Of, sanırım balonumla biraz abarttım. Her tarafımda sakız var. Of, sanırım bu sefer şanslıyım. Sadece bir yumurta. İğrenç görünüyor. Iy. Hmm, kocaman. Ve içinde ne var? Hep birlikte deneyelim. Hey, neden yumurtama yapıştınız? Kendi işinize bakın. Hiç istemiyorum. Hadi ye Emma. Şuna bak, ağzımı kapattım ve kilidi attım. Elimde ne var Emma? Tüy. Sanırım birileri hapşıracak. Yumurtayı yakala. Hayır. Sanırım yumurta ağzımda. İğrenç. Şimdi kusacağım. Challenge'dan kaçmak mı istedin Emma? İşe yaramaz. Senin sıran Monica. Ee, kesinlikle hayır. Berbat görünüyor ve bunu yemem mi gerekiyor? Hadi Monica. Hayır, pes ediyorum. Onu attım. Bu hiç adil değil. Tamam, öğle yemeği vakti geldi. Aa, bir şey unuttum. Taze et. Harika bir biftek olacak. Nefis. Aa, buraya yumurta nereden geldi? Çok garip. Onu buradan atalım. Yumurtayı ne kadar ustaca fırlattım değil mi? Aa, hayır, bu nedir böyle kafama yapıştı? Ne iğrenç bir şey. Nereden geldi bu? Hmm, eğer onu bir tüpe çevirirseniz sandviç gibi yiyebilirsiniz. İşte hazır.
Şimdi benim gizemli yumurtama zamanı geldi. İlginç görünüyor. Aa, hareket etti galiba. Quentin, içeride kesinlikle birisi var. Hadi yapalım şunu. Hadi Quentin. Herkese selam millet. Oo, çok tatlı. Minnoş ya. Oo, bu ne? Bu ateş galiba. Hayır. Göründüğü kadar tatlı değildi galiba. Quentin, o gidiyor. Sanırım bu en iyisi. Ve challenge'ın son turu. Beklemekten çok yoruldum. Vay canına, sonunda. Peki ya ben? Beni unuttunuz mu? Sadece küçük bir KitKat mı? Evet evet evet. Benim büyük havalı bir KitKat'ım var. Belki bir şey kaçırdım. Yemeğim nereye gitmiş olabilir ki? Belki o orada, gördünüz mü? Hiçbir şey görmedik Emma. Bu sefer birileri şanssız görünüyor. Tamam, küçük KitKat'ımı alıp Quentin'in KitKat'ıyla karşılaştıracağım. Gerçekten süper küçük. Pekala, ne varsa onu yiyelim. Doğrudan ağzıma, harika. Bu harikaydı Monica. Aferin sana. Ama şimdi hiçbir şeyim kalmadı. Of ya. Hadi Quentin, KitKat'ını ye. Evet, ben KitKat'a bayılırım resmen. Keşke ben de bir dilim alsaydı. Sanırım Emma ve Monica KitKat'ıma saldırıyorlar. Onu korumam gerekiyor. KitKat'ımı yemenize izin vermeyeceğim asla. Quentin, aç gözlü olma, paylaşmalısın. Of ya, KitKat'ım kırıldı. Sosise benziyor. Ve yumuşaldı. Hmm, bir fikrim var. Çikolatalı kokteyl gibi sıkacağım. Tam olarak hayal ettiğim gibi değildi. Ve sanırım yolda birkaç parça kaybettim ama yine de süper lezzetli. Harika. Aç gözlüsün Quentin. Kabus Quentin. Üzgünüm kızlar ama gerçekten KitKat'ımı yemeyi çok istedim. Nasıl yani? Hiçbir tane almadım. Hmm, bu ses de ne? Olamaz bu. Bu kocaman bir KitKat. Benden daha uzun. Vay canına. Nerede bittiğini göremiyorum bile. Bak Monica, bu KitKat kocaman bir gökdelen gibi. Ama onu nasıl yiyeceğim? Bir fikrim var. Onu böyle kaldıracağım ve hepsini yutacağım. Oh, çok lezzetli. Yam yam. Ah, karnımın nesi var? Monica, kurtar beni, patlayacak. Ops, sanırım ambalajı da yuttum. Yani olur böyle bazen. Bizi korkuttun Emma. Hiçbir şey kaçırmamak için kanalımıza abone olun ve zile tıklayın. Böylece tüm yeni meydan okumalardan haberdar olacaksın. Güle güle.